Hayatta çoğu insan zenginliği şansla açıklar. O şanslıydı derler. Ama gerçekte zenginlik bir şans değil, bir sistemdir. Çünkü zenginlik, akıllı düşünenlerin oyunudur. Zenginlik, stratejinin, sabrın ve farkındalığın birleşimidir. Bugün, bu videoda sana servet kazanmanın formülünü değil, o serveti inşa eden zihniyeti göstereceğim. Yatırım zekasına hoş geldin. Artık sen de bu oyunun kurallarını öğreniyorsun. Çoğu insan parayı kazanmanın peşindedir ama zengin insanlar parayı yönetmenin. Bu fark, bir hayatı tamamen değiştirir. Düşünsene, aynı maaşı alan iki kişiden biri, hayatı boyunca borç öderken diğeri beş yıl sonra kendi işini kurar. Neden? Çünkü biri parayı yönetir, diğeri paranın kölesidir. Parayı yönetmek, zenginliğin ilk adımıdır. Ama bu yönetim sadece rakamlarla değil, düşünceyle başlar. Zenginlik zihninde başlar, bankada değil. Paranın üç kuralı vardır. Kazanmak, korumak ve çoğaltmak. Çoğu insan sadece kazanmakla meşguldür. Oysa yatırım zekasına sahip olanlar, kazandıklarını çalıştırmayı öğrenir. Paranı senin için çalışan bir işçiye dönüştürmek, finansal özgürlüğün gerçek sırrıdır. Birikim yapmak seni zengin etmez. Doğru yatırım yapmak seni özgürleştirir. Paranı saklamak değil, büyütmek önemlidir. Çünkü saklanan para değer kaybeder ama akıllıca yönlendirilen para değer kazanır. Zenginliğin özü basittir. Harcadığından fazla kazanmak değil, kazandığından fazlasını üretmektir. Zengin insanlar üretir, fikir üretir, sistem üretir, değer üretir. Servet, ürettiğin değerin bir yansımasıdır. Eğer bir saatini boşa harcarsan, geleceğinden bir tuğla eksiltmiş olursun. Ama o bir saati üretmeye, öğrenmeye, büyümeye ayırırsan, on yıl sonra o saat seni milyonluk bir farkla ödüllendirir. Her dakikan bir yatırım aracıdır. Farkında ol ya da olma, sen her an bir şeye yatırım yapıyorsun. Zamanını doğru yönetmek, hayatının en büyük yatırımıdır. Warren Buffett bir keresinde demişti ki, zenginlik, sabırsız insanlardan sabırlılara geçer. Bugün herkes bir gecede zengin olmak istiyor. Ama servet, sabrın çocuğudur. Başarı bir maraton gibidir, sprint değil. Her gün bir adım atarsın ama bir yıl sonra o üç yüz altmış beş adımdır. İşte yatırım zekası budur. Kısa vadede değil, uzun vadede kazanan zihindir.
Anlık sonuçlar yerine kalıcı sistemler kuranlar geleceğin sahipleridir. Sabır, yatırımın görünmeyen teminatıdır. Zengin insanlar zamanı paraya dönüştürmez, zamanı sisteme dönüştürür. Sen çalışırken para kazanırsın ama bir sistemin varsa uyurken bile para kazanırsın. Gerçek girişimci sistemi kurandır. Gerçek yatırımcı o sistemi besleyendir. Eğer sen bir sistem kurmayı öğrenirsen, bir ömür çalışmak zorunda kalmazsın. Çünkü sen çalışmasan da senin sistemin çalışır. Girişimcilik, risk almak değil, zamanı doğru biçimde organize etmektir. Her doğru sistem, bir insanın özgürlüğünü satın alır. Finansal zeka, rakamları ezberlemek değil, rakamların arkasındaki anlamı bilmektir. Her harcaman aslında bir yatırım tercihindir. Kahveye, kıyafete, zamana nasıl harcadığın, kim olacağını belirler. Paranı biriktir ama değerini büyütmeyi öğren. Çünkü enflasyon sadece paranı değil, farkında olmadan hayallerini de yer. Her gereksiz harcama, gelecekteki bir fırsatı yok eder. Her doğru yatırım, gelecekteki bir hayali gerçeğe dönüştürür. Zenginlik, banka hesabında değil, zihnindedir. Fakir bir zihin, milyonları bile tüketir. Ama yatırım zekasına sahip biri, sıfırdan milyonu inşa eder. Zenginlik, düşünce kalıbını değiştirmekle başlar. Param yok demek yerine bu işi nasıl finanse ederim diye sormak, seni farklı bir seviyeye taşır. Zengin insanlar para için değil, fırsat için düşünür. Çünkü fırsat doğru yakalandığında parayı kendisi getirir. Zenginlik bir hedef değil, bir karakterdir. Parayı yönetmek, kendini yönetmektir. Bugün öğrendiğin tek şey şu olsun. Parayı değil, zamanı, zihni ve disiplini yöneten kazanır. Yatırım zekası burada başlar. Akıllı yatırımcı ol. Finansal özgürlüğünü kazan. Ve unutma, bu zenginlerin oyunu değil, akıllı düşünenlerin oyunu.